Bakın koltuk var burada. Dışarısı. Lav gittikçe yükselecek. İstiyorsanız şöyle bakın. Tel var şu an. Bek. Buradan daha. Bakın. Perdeye sıkıştım arkadaşlar. Benim ekranım niye ters döndü? Arkadaşlar benim ekranım ters dönmüş. Şimdi yerle oynayacağız. Bir saniye. Arkadaşlar bekleyin biraz. Biraz bekleyin. Düşecek aşağıya. Tamam. Peki. Arkadaşlar hazırız. Hazırız arkadaşlar. Oynayacağız şimdi oyunumuza. Lav gittikçe yükselecek. Ve şu an lav geliyor. Lav geliyor. Çıkacağım. Evet, çıktım arkadaşlar. Çıktım şu an. Burada lav var. Lav yükseldikçe daha yüksek çıkmam gerekecek. Şu an lav yok şu an. Bu arada arkadaşlar neden tek oynuyorum diye soruyorsanız. Evde tekim şu an ondan. Annem aşağıda ama ben burada çekmek istiyorum. Ben burada çektim. Çekiyorum. Şimdi yerde lav yok şu an. Gezelim biraz. Odayı tanıtayım. Buraya benim odam. Yani benim odam değil. Bazen annem yatıyor, bazen ben yatıyorum. Dün ben yattım burada. Yok. Nasıl ya? Ha, dün burada yattım. Dünden önceki gün şuradaki bir oda. Şurada. Şu odada. Şu odada yattım.
Ama ben burada daha çok yatıyorum. Annem de aşağıda da yatıyor bazen. Bazen burada yatıyor. Yani lav geliyor, lav geliyor. Lav geliyor arkadaşlar, lav geliyor, lav geliyor, yanıyor. Ayağım yandı bir an. Lav geldi biraz. Lav biraz geldi. Koltuğu biraz sallıyor şu an. Koltuk sallanıyor. Tamam, lav gitti. Lav gitti arkadaşlar. Allah Allah. Heh. Şimdi lav şu an yok. Bekleyin kamera. Şu an aha lav geliyor. Lav geliyor, lav geliyor. Şu an lav geldiği için şunu şöyle kaldırdım. Lava engelleyecek bu. Bakın normalde böyle. Ben böyle yaptım çünkü lava engelleyecek şimdi. Düşmeyeyim lan. Düşmeyeyim değil mi? Düşmeyeyim, düşmeyeyim. Bir şey olmaz. Lav geliyor mu? Ve lav gitti arkadaşlar. Lav gitti. Lav yok şu an. Lav bir dahakine burayı kaplayacak full. Yastık da yanacak. Ben başka bir yer düşünüyorum. Lav yok şu an ve ezan. Bu arada arkadaşlar çekiliş süresi bitti. Haberiniz olsun. Ve lav geliyor şu an, lav geliyor. Buraya çıkamıyorum. Ondan buraya çıkacağım. Koltuğuna çıkıyor. Koltuğ. Tam ayağım. Çıktım arkadaşlar. Çıktım şu an. Of, yine ekranı döndürüyorum ya. Tamam, bitti. Lav gitti arkadaşlar. Lav gitti şu an.
Lav gittiği için. Ve bu son lav. Bu sefer acayip bir yeri yakacak. Nereye? En fazla. Şuraları bile. Buraları bile yakacak. Ondan ben bir yer düşünüyorum şu an. Lav gelene kadar. Ne kadar? Aklıma bir fikir geliyor. Buraya çıkabiliyorum sadece. Aha, lav geliyor, lav geliyor. Lav geliyor, lav geliyor, lav geliyor. Lav geliyor arkadaşlar, lav geliyor. Şu çok tehlikeli bir yerdeyim. Düşerim ama her an düşebilirim. Her an düşebilirim. Ayağım geçecek, ayağım yanıyor. Ayağım yanacak, ayağım yanacak. Aşırı sallanıyorum, çok pis sallanıyorum. Lav gidiyor. Ve lav gitti. Oyun bitti arkadaşlar. Abone olup. Yok, şurada bitireyim. Arkadaşlar video bitti. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kapan.